Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Sizlerle beraber bugün böyle bir derleme yapalım dedik. Discord'da toplaştık falan, bir şeyler yaptık, böyle bir şeyler çıkarmaya çalıştık ortaya derken böyle oyunlar oynadık Discord'da. Siz de katılabilirsiniz. Beraber oyunlar oynayabiliriz. Açıklama kısmında linklerin hepsi var. Ulaşabilirsiniz istediğiniz yerden. Perkleri anlatmayacağım çünkü böyle derleme tarzı bir video hazırladık sizlere. Bakalım izlerken keyif alacak mısınız? Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı şimdiden unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve umarım izlerken keyif alırsınız. Keyifli seyirler.
Ben
Katil kim biliyor musun?
Nemesis.
Ha, gördün mü?
Abi ben Parça parça yapar.
Bana bak. Burada burada. Hadi parçala bakayım.
Ne oldu? Anlamadım.
Abi ben gamsızım, girerim her yere.
Okey.
Okey.
Hala bende.
Ben bir D B D'ye tıklayayım o zaman.
Bir tıkla bakalım.
Lan at öldürmüşler burada. Ölcü düşen mi Bafi?
Evet.
Oğlum pingin var lan senin.
Oğlum yanlışlıkla vurdu lan bana.
Malım ben ya. Dead Hard'ı çok farklı zamanda kullandım. <clears throat> Oğlum yıkılmaz var lan bende. Anam patladı.
Kör oldum al.
Hani ben ölüyorum ama.
Ölüyorsun da beni kovalıyor, ne yapayım?
Tam lavuk geliyor.
Aa, bombayı koydum ağzına.
Sen misin bu? Yok.
He, beni kovalıyor. Ha, bıraktı.
Senin niye pingin var?
Bilemiyorum Altan.
Ne yaptı? Beni bıraktı gene. Bağ geliyor.
Bir baktım, bir baktım kendi arabam üzerime geliyor. Ama iyi ışınlanamıyor Bafi sanki.
Evet.
Hocam ben kimya adasında jen yapıyorum.
Üst kata çıktık.
Deli olan.
Ben de. Oh no. I wanna go. Bıraktı.
Şimdi naneyi yemedim mi?
Hiçbir şey olmaz bana. Dimdik ayaktayız maşallah.
Hani bakayım biraz kambur duruyorsun ama.
O şeyden.
Kafası ağır mı basıyor?
Biraz. <laughs> Taşımakta zorlanıyoruz. <laughs> Jenler nerede ya?
Ben de bu Kamil.
Aa, şurada bir tane jen var.
Hasikome. Ali Desidero. Pa Ali Desidero. Pa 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 pa.
Abi buraya geliyor mu acaba? Yok, bu Dwight'miş, tamam güzel.
Ah lan kör edemedim. Meydanda kaldım. Ya paleti kafasına yemesi. Kutula kutula yürüyorum uşağı. Biz kızını geçiremedim kalına.
Burada olduğumuzu biliyor bu arada.
Aşağı atladı, yukarı çıktı.
Koş hadi.
Anam bu kapı kapalı.
E yok mu lan orada kimse?
Gidiyorum gidiyorum.
Da bana dönüyor. Bir yandan da bana bakıyor. Ben direkt buradan topuk. Jene dokunsana.
Aldın mı?
Ben kendimi heal'larım abi.
Oğlum ben nasıl hit yedim hit yemediğim halde? Ses çıkmadı. Babaanneni atlayayım. Korkma benden bebeğim dediğim anda vur
Aa, lavuk kapıyı açıyor.
Geliyor, buraya geliyor.
bana.
Buraya geliyor, buraya geliyor.
Hit alırım. Ben Fatoş'u kurtarayım ayol.
Bayılıyorum Kürt erkeklerine bebeğim. Vara vara gırmancı.
Bir iyileşsek mi?
Takım geliyor takım.
Zaten katil orada değil lan.
Aldım lavuğu.
Ananın mıtlığına vur. Hasi!
Git lan git.
Aha vallahi stunladım herifi. Heal tek heal tek. Hayda.
Oğlum dışarı mı düştüm?
Evet oğlum sen çok geride düştün.
Ha siktir lan ya.
Oğlum ölüyorum lan.
Oğlum.
Enti enti ya.
Ya. Kim?
Ya ben Buffy almasın diye iteyim dedim.
Ah lan. Helal lan koca yürekli. Görüyorsun değil mi?
Buffy bana bir can borcum var.
Evet lan borçlandık bak şimdi.
<laughs> Can borcu.
<laughs> Yapayım bir direkt dans.
Evet lan. <laughs>
Hmm, severim.
<laughs>
Oğlum benim koltukta şey var lan. Ben kalkınca otomatikman dikeliyor.
Tövbe estağfurullah.
Nasıl yani? <laughs> Nasıl yani?
Sen kalktığında dikeldiğine emin misin?
Evet.
Sen oturduğun otururken falan da dikelik değil değil mi?
Nasıl şey abi?
Hissetmiyor olmayabilir misin?
Abi neler diyorsun?
Kardeşim.
Bildi. Neyse ben şeyine geri döndüm.
Fatih'i kucakladı galiba.
<laughs>
Fatih koltuğa mı oturdun lan yoksa? <laughs> Dik yeri mi geldi? <laughs> Ne oldu?
Oğlum katil bende o yüzden.
Geri bir gel.
Tövbe tövbe.
Bak bir, bir bomba.
Lan.
Yakarım bilirsin.
Lan.
Deliyim götü kara deliyim.
Herif gelmiş o.
<laughs>
Ben bir yakalandım gibi ya. Oy. Oy. Oy.
Aha kör oldum al yine. <laughs>
<laughs> Delirdi delirdi.
Fatoş kaç Fatoş. Kız. Kaç kız.
Nane yedim.
Palete koşuyor. Devirme. Devirme git. Tamam atarsın üç beş turda.
Lavuk.
Ananı babaanneni.
Oğlum çocuğu alamayacağım mı?
Alamıyorum ben de. Düşme uğruna gittim. Takasa girdim. Onu kovalıyor.
O. Yok değil onda.
Aa yavşak zaten beni bekliyormuş.
Az çok demeyelim, bir medkit verelim.
Oy.
Mınak kodum.
Oyuncu.
Başarı kazandınız. Süt ve kurabiye.
Ay. Oo kardeş sen de mi buradaydın ya? Al.
<laughs>
<clears throat> Hangimizi kucaklarsa.
Tamam.
Bulursa artık o da.
Size satayım mı ona? Şimdi hanımcı olduğu zamanlarda satabilir.
Geldi lavuk.
Oy.
Gottünü yaktım onun, gottünü gottünü. <laughs> Dört kere yaktım Kamil'i galiba. Neyse Lütfü'ye adın edineyim. Hı, hı, çok hızlıyım şu an. Hı. Sen ne yapıyorsun lan? Gel parfüm mü kokluyorsun? <laughs> Çek çek.
Abi bu tehlike.
Oh.
Ay, oh diyor bir de Allah'ım ya.
Gel şimdi sıra bende.
<laughs>
<laughs> Oh. Oh. Gel altmıştık. Ha, şey. <laughs>
Anam! Oğlum okutmayın kendinizi. Adam olun, tek yersiniz.
Ay!
Ay korktum.
Naneyi yersiniz. Bu bilgiyi vereyim ona göre.
Mıyık şey Ghosty.
Psikolojisi bozuk olabilir.
Aa adamın adı Sick Jackson.
Oğlum ruh hastası ya bu katil.
E, salak ya.
Hocam herif tünelleniyor.
Ayu!
Bir de ay gerildim lan izlerken.
Firecracker save. Götümde patlattım havai fişekleri.
Abi bu da yani karşıdaki biz olsak atamaz.
Yo.
Yo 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 yo.
Aga.
Doldur lan.
Toparlan, bırakma kendini.
Dolduruyorum.
Abi geliyorum.
Sik beni, sik beni, kendime getir. Buna ihtiyacım var.
Abi ben seni kendine getireceğim, bekle.
Abi bu ne diyor ya?
Beni bir
Kendine getireceğim falan.
Abi dur geldim. Kaldırma, hayır hayır.
kaldırdı. Kaldırdı artık, çok geç, indirmesi lazım şimdi.
Risk.
Hay amına koyayım.
Merhaba.
Allah belanı vermesin herhalde.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
<laughs>
Merhaba. <laughs>
Salak.
Oğlum beni stalkluyordu. Ben bir şeyler yaptım ona, bilmiyorum. Bende de olabilir, sizde de olabilir.
Burada. Oy kral amına koyayım. Aman ya Rabbi.
Salak.
Ok. Aman tan lan. Lan.
Bak cool'luğa bak, jeneratöre yere oturdu.
Ulan o kadar kişi içinden kimseye vuramadı ya, Allah da seni kahretmesin katil. Ceza kancası var ha.
Vallahi mı?
He.
Asacak abi beni.
E kalksana.
Ceza kancasına gerek kalmadı. Ben kalkarken patladı zaten.
<laughs> Nerede oğlum bu eleman ya?
Tamam.
Şimdi gelecek.
Aaaa! Aaaa!
Direnç takılı mı?
Hepimizde.
Ay korktum.
<laughs> Baktım gitti.
Direnç yok bende saat.
<laughs> Oğlum.
Emzik kulağım nasıl geldi?
Vallahi bilmiyorum da aklım götüme girdi, ses tellerim ağız kalbimde.
Benim de bu arada. Çok korktum. Kesin.
Ya senin ben.
Ya arkadaşım.
Ya.
Birader kalkınca geliyor, ne yapayım ben?
Kalkınca mı geliyor?
Kalkınca geliyor abi. Jenden kalkıyor, skill check geliyor yani şimdi. Bak şöyle bir iki dakikalık chase atsana.
Hemen kardeşim, hemen çekiyorum onu üstüme. Bekle.
Tüm paletleri ye. iki saniyede bir... Ha, tek kişilikmiş bu.
Tamam. Tamam, haritanın tam ortasında çekeceğim onu şimdi.
Oğlum geliyor lavuk.
<laughs> Buraya geliyor, buraya geliyor.
İki saniye, iki saniye yeterli mi?
Yok.
bir iki.
İki saniye uzun bir süre zaten abi.
Women.
Aa! Bir tane bir tane oradaki.
Sağ taraf, sağ arka.
Anam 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 anam.
Gel gel bana bir bas şurada gel.
Ananı
<laughs> Gel basayım iki dakika.
Abi burada oyalamam biraz.
Ya dur, kapıya mı gitsek ya?
Git tamam kapıya git.
Abi.
Gel bakayım. Gel sen de benimle.
Hayır.
Bafi bayıldı.
Olsun be abi.
Ah be.
Bana sal kapıyı, direnç var.
Çık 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 çık. Biz de şimdi şurada bir yerde iyileşip gel gel gel. Gel gel buradan diğer kapıya gideriz iyileşip. Çullama bizi bulamaz herhalde ha.
Bende For the People var bu arada. Yatarsan kaldırırız.
Üf, ben şimdi bomba da alacağım şuradan.
Oy.
Giderken son şakamızı yapalım he. Dur lan, bombayı alamadım. Lan dur lan, bombayı. Tamam. Hadi bakalım.
Ne kadar fantezi deneyeceğim.
Abi gel cool cool yürüyelim.
Yok bizi stalklıyormuş değil mi şu an?
Flash atacağım.
O lavuk da şu an stokluyormuş sizi harbiden.
Olur. Daha da aksiyon olur bir geriden.
Çok iyi.
He?
Oğlum okutmayın lan.
Ya.
He. He. Sonra ne yapacaksın?
Niye fantezi deniyor?
Aman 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 aman. Abi vallahi yanardık. <laughs>
Ulan kör de olmadı he.
Ben de değil.
Çünkü bende.
Evet, Batu abimi kovalıyor.
Ben da.
Abi eline versene. Yani eline ver derken anladın sen.
Vereceğim vereceğim.
Ben de verebilir miyim abi?
Hareketlere bak. Sen yeterince neyse.
Sus lan, sana sormadım.
Kes. <chuckles> Beni benim silahımla vurmaya çalışıyor ya. Böyle bir acemilik görmedim.
<laughs>
Abi dikkat et çekmesin seni.
Ya kim çıkıyor ya?
Ben burada gen yapıyorum ama. Sıkıntı olmaz sanırım.
Çeker.
Olduğu gibi sanki. Ben bu Kamil'i...
Bence bilmiyorum.
Hop. Başlattım aç.
Aa siktir.
<laughs> Geliyor.
Bana bassana be abi. Ya da basmam.
Ne oldu lan? Kim geldi?
Sana sarktı. Pelin abla geldi.
Oo.
A, hoş geldin.
Hoş
Ablaların ablası.
Pelin abla.
Ne yapıyorsunuz?
Hega.
Planktonlarım, canlarım.
Iıı.
<chuckles>
Perfect.